Benim için aslında biraz zor. Ben çünkü buraya gelenlerle eğlenirdim. Dalga geçerdim yani. Ama arkadaşlar sağ olsun boş durmuyorlar. Yalnız bırakmamaya çalışıyorlar. Yani bu benim acım, benim yaşamam gerekiyor diyorum. Anlamıyorlar. Aslında ben derdimin ne olduğunu biliyorum ki.
Güzel. Anlat o zaman. Sen biliyorsun ama ben merak ediyorum.
Ben derdimi anlatacağım. Siz de para kazanacaksınız.
Hem de çok. Derdine çare bulmaya da çalışacağız ama.
Tamam. Derya. Derya vardı. Sonra yok oldu. Birinin varken yok olması çok tuhaf geliyor bana. Kafam almıyor yani. Anlamıyorum. Derya arkadaşımdı benim. Çok yakın arkadaşımdı. Sonra dedik ki bir gün, madem birbirimizi bu kadar çok seviyoruz, çocuk yapalım mı? Yapalım. Anaya babaya da deriz ki aşık olduk biz, evleniyoruz. Kandırdık yani anayı babayı. Sonra baktık ki hakikaten aşık olmuşuz. Kandırmamışız. Derya'nın riskleri varmış. Çocuk doğurması çok tehlikeliymiş. Ama bana söylemedi ki. Sonra doğuma gittik biz. Derya girdi. Sonra çıkmadı. Hepimiz oradaydık, onu bekliyorduk. Babam, annem falan, herkes işte. Geri gelmedi. Videolar bırakmış bana. Her gün izlememek için kendimi zor tuttuğum. Hepsini yakmamak için kendimi zor tuttuğum videolar.
Dert bu. Bu kadar. Derya'yı getirin bana. Bir tane derdim kalmaz benim.
Ne yaptınız zannediyorsunuz siz? Atsam ben kendim camdan, atsam ölsem ne olacak? Bu kim? Bunun derdi benden büyük mü? Benim randevum niye iptal ediyor? Ne olmuş buna? Kafasına dünya mı düşmüş?
Ee, e, otursana. O anlatsın dinleyelim.
O anlatsın.
Yok yok. Siz buyurun.
Kusura bakma.
Önemli değil.
On aylık ha? Bana gösterir misin?
Göstermem.
Kızdın mı sen bana?
Kızdım tabii. Psikolog randevumu basıyorsun. Hayır belki beş on dakika daha gelmesen kadın bütün dertlerimi bitirecek.
Ya öyle olmuyor işte, dert bitmiyor yani. E bir şey isteyeceğim ama evet diyeceksin.
Çocuğu göstermem.
Taşım var benim. Gidelim mi?
Taş. Ne taşı?